Validem, Hacı Ağa hastalandığınızı söyleyince çok telaşlandım. Afiyette misiniz?
Bugün de ölmedim, merak etme.
Her şerde bir hayır vardır validem. Hastalığınız Hünkâr abimin aklını başına getirdi. Verdiği cezadan vazgeçti.
Ölmüşüm kalmışım ne fark eder. Hünkâr abin koca cihanı zindan etti bana. Diri diri mezara koydu.
Öyle demeyin validem. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Hem unutmayın, İbrahim sizin sayenizde hayatta. Onun için ayakta kalmaya mecbursunuz.
İbrahim nasıl?
Her daim gidiyorum yanına. Alakadar oluyorum, merak etmeyin.
Sultanım, Nişancı Sinan Paşa haber yollamış. Mühim bir mevzuda sizinle görüşmek istiyormuş.
Valide Sultanım,
Sinan Paşa, nedir benimle konuşmak istediğin mühim mesele?
Şehzade Kasım Hazretlerinin vefatı hepimizi derinden sarstı. Rabbim gani gani rahmet eylesin, başımız sağ olsun. İşittiğimize göre Sultan Murat Şehzade İbrahim'in de katlini emretmiş. Siz mani olmuşsunuz.
Şimdilik vazgeçti. Mevzu bahis Sultan Murat olunca emin olamıyorum tabii.
Bizim endişemiz de bu sultanım. Bağışlayın fakat ben de herkes gibi hünkârımıza olan inancımı kaybettim. Maazallah Şehzade İbrahim'e bir şey olursa hanedanımızın kaderi meczup Şehzade Mustafa'ya mı kalacak?
Allah'ım esirgesin. Şehzademi korumak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Ben de bu sebeple geldim. Bilmeniz gereken mühim bir husus var. Hünkârımız ölümcül bir hastalığın pençesinde.
Ne, ne demek istiyorsun sen Sinan Paşa?
Kösem Sultanım.
Emir Çelebi, malumunuz hünkârımızı iyileştirmişti. Bu sebeple hekimbaşı yapıldı. Söyleyeceklerini duymak isteyeceksiniz.
Emir Çelebi, nedir oğlumun vaziyeti?
Sirus Sultanım. Karaciğeri günden güne çürüten bir illettir. Eğer ilerlerse kurtuluş olmaz.
Çaresi yok mu?
İlaçlarını muntazam kullanır, meydan uzak durursa hastalık yavaş seyreder sultanım.
Lakin doğru tedavi tatbik edilmezse tez vakitte öldürür.
Ne demek istiyorsun sen Sinan Paşa? Neyi ima ediyorsun?
Ben size yalnızca olacakları söylüyorum sultanım. Kararı size kalmış. Unutmayın ki Devleti Aliye'nin istikbali ve dahi geride kalan tek şehzadenizin hayatı bu karara bağlı.